The Godfather Part iki incelemelerinde üçüncü videodayız. Bu videoda Mike'ın en sinsi ve en tehlikeli düşmanı olarak öne çıkan Hyman Roth üzerinde duracağız. Hazırsanız eğer başlıyoruz. Hyman Roth'u ilk kez Godfather ikide silinen bir sahnede görüyoruz. Bu sahne filmde yok ama YouTube'da izlenebiliyor. Hyman bin dokuz yüz yirmilerde New York'ta çalışan kendi halinde bir araba tamircisiydi. Vito'nun yavaş yavaş işlerini büyüttüğü bir sırada Clemenza onu tutup Vito'nun yanına getiriyor. Tamir işlerinden iyi anladığı için onu kullanabileceklerini düşünüyor.
I just found this kid here on the street, and he's real good with cars. He looked at the truck, and he says uh, he thinks he can fix it.
Biz burada ilginç bir bilgi öğreniyoruz. Meğerse Hyman'ın isim babası Vito'ymuş. Hyman'ın gerçek adı aslında Hyman Sachowski.
Hey, what's, uh, what's your name?
Suchowski. Hyman Suchowski.
Vito bu ismi beğenmiyor. Ona daha iyi bir isim verelim dedikten sonra
Well, uh, we give him a better name. Uh,
Hyman'a dönerek senin için dünyadaki en büyük kişi kim diye soruyor.
who's the greatest man to you in the whole world?
Hyman Arnold Rothstein diye cevap veriyor.
Arnold Rothstein. Arnold Rothstein.
Bu söylediği adam gerçek yaşamda o zamanlarda New York'taki Yahudi çetesinin başında bulunan bir suç makinesi. O zamanlarda sıradan bir tamirci olan Hyman'ın bu mafya patronunu kendisine örnek alması önemli. Vito ise tamam o zaman diyor ve ekliyor.
I like that. And we call you uh, Hyman Rothstein.
Yani adamın adı bundan sonra Hyman Roth olarak kalıyor. Evet, Hyman ta bin dokuz yüz yirmilerde Vito ile çalışmaya başlamıştı. Hyman, Havana ve Kanada arasında gerçekleşen kaçakçılık operasyonunda Vito'ya yardımcı olmuştu. Daha sonra Hyman'ın Vito'ya ait kamyonları kullanarak Küba'da şeker pancarı taşıma işi yaptığını da biliyoruz. Hyman bir Yahudiydi ve bu tarafını da çok iyi kullanıyordu. Örneğin Las Vegas'taki önemli bir Yahudi gangsterle arkadaşlık kurabiliyordu. Yani girişken birisiydi. Sonuç olarak Hyman böyle bir anda ortaya çıkmış bir sokak serserisi falan değil. Aynen Vito gibi en tabandan yani sıfırdan işe başlayan, suç dünyasının önemli isimleriyle çalışmış ve bu sayede çok tecrübe kazanmış, aynı zamanda uluslararası bağlantıları da bulunan birisi. Bir insan sarrafı diyebileceğimiz Vito'nun Hyman'la iş yapsa da ona tam olarak güvenmediğini biliyoruz. Bunu Frank'ten duymuştuk. Ama Vito'nun sağlığında Hyman'ın endişe etmesini gerektirecek bir durum yoktu ortada. Her ne kadar Miami'de yaşasa da Küba'daki işlerini son derece büyüten Hyman için her şey Michael'ın Küba'ya yatırım için gelmesiyle değişiyor.
Aslında ilk bakışta Hyman'ın böyle endişe edecek bir durumu yok gibi. Öncelikle bin sekiz yüz doksan bir doğumlu Hyman zaten çok yaşlı birisi, sağlığı da çok iyi görünmüyor. O güne kadar getirdiği ve büyüttüğü işlerini kendi söylediği üzere Michael gibi genç ve önemli bir ailenin başında bulunan birisine devretmesi o kadar da sorun olmamalı. Anıt mezarın taşında Vito'nun bin sekiz yüz seksen yedi doğumlu olduğunu görmüştük. Yani Vito da altmışlı yaşlarında emekli olmuş ve yerini Michael'a bırakmıştı. Benzer bir hamleyi Hyman yapamaz mıydı? Hyman neden Michael'ı öldürmek istiyordu? Onun derdi neydi? Hyman'ın Michael olan düşmanlığının altında birkaç tane neden var. Hyman ilk olarak Moe Greene'in Michael tarafından infaz edilmesini asla içine sindirememişti. Ve Michael Corleone'ye bu bağlamda öfke doluydu. Bunun üzerinde biraz durayım. Moe Greene, Hyman'ın çocukluk arkadaşı ve aynen Hyman gibi bir Yahudiydi. Hyman'ın Küba'da Michael'la konuşurken beraber büyüdüğümüz bir çocuk vardı diye anlattığı kişi Moe Greene'di.
There was this kid I grew up with. He was younger than me. As much as anyone, I loved him and trusted him.
Hyman her ne kadar bu konuşmada tetiği çekme emrini kim verdi diye sormadım dese de gözlerindeki kin bile bunun bir yalan olduğunu ortaya koymaya yetiyor.
No one knows who gave the order.
Nasıl ki biraz önce Michael, Frank'in ölüm emrini kim verdi diye Hyman'ın gözlerinin içine baka baka sorarken emri Hyman'ın verdiğini biliyorduysa Hyman da tabii ki Moe Greene'in ölüm emrini kimin verdiğini çok iyi biliyor. Birisi gözüne kurşun sıkmış derken gözlerini Michael'a dikiyor ve kini yüzüne yansıyor.
Someone put a bullet through his eye.
Adam gerçekten harika bir oyuncu. Karakterin duygularını çok iyi yansıtmış. Hyman söylediğim üzere gençlik zamanlarında Vito tarafından desteklenmişti ve Vito ile iş yapmıştı. Aynen Moe Greene gibi. Vito, Moe Greene'in Las Vegas'taki ilk otel kumarhanesinin kurulmasına maddi destek olmuştu. Vito'nun daha önceki videolarda bahsettiğim o iyilik borçlanması mantığını biliyoruz. Vito ilk filmde seyrettiğimiz aileler arasındaki savaş sırasında Fredo'yu Moe'nun yanına göndermişti.
I do you a favor and take Freddie in when you're having a bad time, and then you try to push me out. Wait a minute.
Her şey iyi giderken ve Corleone ailesi güçlüyken Moe Greene hiçbir sorun çıkarmıyordu. Ama Vito öldükten sonra Michael'ın Las Vegas'ta onu ziyareti sırasında Corleone ailesiyle arasını bozmaktan çekinmedi. Michael'ın oteli satın alma teklifini küstahça reddetti.
The Corleone family wants to buy me out.
No, I buy you out. You don't buy me out.
Your casino loses money.
Aileniz zayıfladı, eski gücünüz yok, Vito zaten ölüm döşeğinde, Barzini zaten sizi New York'un dışına atacak.
You're getting chased out of New York by Barzini and the other families. What do you think is going on here? You think you can come to my hotel and take over?
Michael onun daha önce kardeşi Fredo'yu herkesin içerisinde tokatlamasını da bu bağlamda değerlendiriyor.
Is that why you slap my brother around in public?
Moe Greene, Corleone ailesini zayıf gördüğü için böyle pervasızca davranabiliyordu. Ama bu çakal Moe Greene bununla da kalmıyor ve daha da ileri gidiyor. Barzini ile görüştüm, onunla anlaşırım ve otel bana kalır diyor.
I talked to Barzini. I can make a deal with him and still keep my hotel.
Bu inanılmaz bir diş gösterme ve affedilemez bir küstahlık. Moe Greene o ana kadar hep iyilik gördüğü, Las Vegas'taki ilk otelini sayelerinde açtığı Corleone ailesini ilk fırsatta onları zayıf gördüğü anda satmakta ve onların en büyük düşmanlarıyla görüşmekte bir beis görmüyor. İşte Moe Greene'in Michael'ı en zor zamanında nasıl sattığını görüyor musunuz? Adam geçmişi falan unutmuş, düşene bir tekme de sen vur mantığında. Ama bu çakal Moe Greene sonuç olarak hayatının yanlışını yapıyor. Michael'ı hafife almasının bedelini masaj salonundayken canıyla ödeyecek. Çocukluk arkadaşının, üstelik bir Yahudinin Michael tarafından katledilmesini Hyman hiç unutur mu? Asla unutmaz. Ama dikkat ederseniz Moe Greene ve Hyman arasında çok önemli bir fark var. Bu fark şu. Moe Greene Michael'a açıkça diş gösteriyor. Sinsilik yapmıyor. Siz zayıfladınız, sizinle iş yapmayacağım, Barzini ailesiyle görüştüm diyor. Bu anlamda Moe Greene için mert bir düşman diyebiliriz. Adam ben buyum diyor Michael'a. Ne yaparsan yap. Moe Greene burada sonuç olarak kendi çıkarları adına bir tercihte bulundu. Her şeyi giderken neden zayıf gördüğü bir aileye boyun eğsin? Ancak Matrix'te de söylendiği üzere her seçimin bir sonucu olur. Yanlış bir seçim yapıyorsan sonucunda ağlamayacaksın. Adolf Hitler'in bir S S subayına bu bağlamda söylediği sözler manidardır. S S subayı halk ölüyor, teslim olalım dediği zaman Hitler, bu onların tercihiydi, bizi onlar seçti, tabii ki ölecekler der. İşte Moe Greene de kendi seçiminin sonucunu yaşadı, ne eksik ne de fazla. Evet, Moe Greene ve Hyman arasındaki en önemli fark işte buydu. Birisi düşmanlığını açıkça ortaya dökerken diğeri kinini sinsi bakışlara sığdırıyordu. Bir yılan gibi sinsi hareket ediyordu. Bu arada tabii ki Moe Greene'in Michael'a itiraz ettiği zamanlarda Corleone ailesinin gerçekten de zor bir süreçte olduğunu unutmamak gerekiyor. Ama Michael Corleone aile reislerini infaz ettirdikten sonra her şeyi öyle bir toparlamıştı ki Hyman'ın istese de onun karşısına mertçe çıkması çok zordu. Hyman eğer sinsi bir karaktere sahip olmasaydı bile böylesine tecrübeli birisinin güçlü oldukları bir dönemde zaten Michael'a doğrudan kafa tutması uygun olmazdı. Hyman'ın Mike'a olan düşmanlığının altında birkaç tane neden var demiştim. Birincisi söylediğim üzere çocukluk arkadaşı olan Moe Greene'in infazıydı. Bu onu hem endişelendirmiş hem de öfkelendirmişti.
İkinci nedene gelirsek Hyman hiçbir zaman işlerini devretmek istemiyordu. Michael gibi güçlü birisinin ve nüfuslu birisinin Küba pazarına girmesi onu endişeye sevk ediyordu. Hyman her ne kadar aksini söylese de gücü ve iktidarı bırakmak çok zordur. Bence çevrenize bir bakın, bu gözle pek çok örneğini göreceksiniz. Mo Green daha önce nasıl otelini bırakmak istemediyse şimdi aynı şekilde Hyman da sözleriyle tam aksini söylese de Küba pazarını terk etmek istemiyor. Hyman sayısız kez sağlığının iyi olmadığına yönelik propaganda yapar ve kısa sürede öleceğini, daha uzun zamanının olmasını dilediğini falan söyler. Hyman gerçekten bazı sağlık sorunları yaşıyor olabilir. Ancak bunu öldürmek istediği bir düşmanına neden söylesin? Bunu hiç düşündünüz mü? Hyman'ın zayıf görünmesi onun için bir risk değil mi? Filmin sonlarına doğru Michael, Hyman'ın sağlığı konusundaki söylentileri yirmi yıldır dinlediklerini söyler.
His medical condition is reported as terminal. He's only going to live another six months anyway.
Been dying of the same heart attack for twenty years.
Yani bu yeni bir söylenti değil. Hyman'ın kısa süre içerisinde öleceği gibi bir söylenti yayması, onun hırslardan uzak, artık elini bu işlerden çekmek üzere olan bir adam imajını pekiştiriyor ve bu bir strateji. Filmin başlarında Hyman'ın sağ kolu Johnny Ola, Michael'a Hyman'ın sağlığının iyi olmadığını söyler.
I just left uh, Mister Roth in Miami.
How's his health?
Yeah, it's not good.
Küba'da Michael nasılsın diye sorduğunda Hyman iyi değilim der.
How do you feel?
Terrible.
Hyman Küba'da Michael'la yaptığı konuşmada sanki kısa bir ömrü kalmış ve ölmek üzere olan bir adam gibi konuşur.
I could only live to see it, to be there with you. But I wouldn't give for twenty more years.
Tüm bunlar bize şunu gösteriyor. Hyman bir taraftan gerek Michael'ın ölmesi için verdiği suikast emriyle, gerek Johnny Ola üzerinden Fredo'yu kullanarak Corleone ailesi hakkında istihbarat toplamasıyla, yani elinden ne geliyorsa yapabildiği her hamleyle özellikle Küba noktasında en büyük rakip olarak gördüğü Michael'ı bitirmek için uğraşırken, diğer taraftan da hastayım, az bir ömrüm kaldı, ben yaşlı bir adamım artık gibi bir stratejiyle kendisini zayıf ve zararsız göstermeyi amaçlıyor. Aslında Michael biraz böyle saf birisi olsaydı bu stratejisi Hyman'ı zafere ulaştırırdı. Ama tabii ki Michael'ın eli de armut toplamıyordu. Michael'ın bence en büyük avantajlarından bir tanesi tüm rakiplerinin onu küçümsemesi ve ne kadar zeki ve stratejik düşünebilen bir adam olduğunu anlamamalarıydı. İlginçtir ki Michael'ı küçümseyenler hep eskiler oluyor. Frank, Michael'ın Hyman'a güvendiğini düşünerek onun zekasını küçümsüyordu. Johnny Ola denen kendisini zeki sanan bu aptal adam Michael'ın karşısına gelerek ve süslü cümleler kurarak onu avucunun içerisine aldığını düşünebiliyordu.
Hyman Roth always makes money for his partners.
Hyman da aynı şekilde Michael'la oyuncak gibi oynadığını düşünürken onca tecrübesine ve yaşına rağmen aslında Michael'ın kendisiyle oynadığını görememişti. Peki Hyman gibi sinsi birisi Michael'ı kuşatırken, ona karşı hamle üstüne hamle yaparken Michael bu sinsi yılana karşı nasıl bir strateji geliştirmişti?
Michael?
He taught me, keep your friends close, but your enemies closer.
Michael'ın stratejisini en temel haliyle özetleyen cümle bu. Dostunu yakın tut, düşmanını daha da yakın. Buradaki yakınlığı fiziksel yakınlıktan ziyade Hyman'ı hiçbir şekilde şüphelendirmeden onunla iş yapmaya devam etmesi olarak anlayabiliriz. Aslında temel bazı farklar olsa da tabii ki Michael'ın ve Hyman'ın stratejisi birbirine çok benziyor. Biz Hyman için sürekli sinsi diyoruz ama Michael en nihayetinde ondan daha sinsi ve daha planlı hareket eden birisi. Bu ikisi arasında psikolojik anlamda bir dayanıklılık savaşı yaşanıyor. Çünkü bu savaş yıllara yayılıyor ve bir anda olup bitmiyor. Film boyunca Michael'ın sinirlendiği ve o suratındaki donuk, buz gibi ifadenin kaybolduğu birkaç tane sahne görüyoruz. Bunlardan bir tanesi yatak odasının tarandığı suikast sahnesi. Onları canlı istiyorum derken Michael'ın ne kadar kızgın olduğunu görebilirsiniz.
Keep them alive.
We'll try. Rocco! Alive!
Bu aslında çok cüretkar bir hamleydi. Hyman'ın içeriden en azından birkaç kişiyi satın almadan bunu yapabilmesi imkansızdı. Bu adamları içeriye Fredo'nun aldığı biliniyor. Ama Fredo o kadar saf birisi ki bu adamların Michael'ı öldüreceklerini anlamadığı anlaşılıyor. Daha sonra Johnny Ola ile yaptığı telefon konuşmasında bana yalan söylediniz demesinin nedeni buydu.
You guys lied to me. I don't want you to call me anymore.
Your brother's not gonna find out we talked.
Diğer taraftan bu adamları öldüren kişi Fredo olamaz. Zaten bunu yapabilecek bir kapasitesi de yok. Bu noktada güvenlikten sorumlu Rocco Lampone'nin adı baş şüpheli olarak geçse de onun ölene kadar Michael'a sadık kaldığını göreceğiz. Filmin sonundaki Hyman suikasti aslında bir intihar göreviydi. Michael'ın bu görev için onu seçmesi muhtemelen o görevinde yaşanan ihmalin bir karşılığı olabilir diye düşünüyorum. Michael bunları unutmaz. Diğer taraftan da bu Rocco'nun Michael'a olan bağlılığının bir nişanıydı. Sonuç olarak Hyman, Fredo dışında Michael'a yakın bazı kişileri de satın alabileceğini gösterdi. Michael'ın Tom'la yaptığı konuşmada bunun farkında olduğunu görüyoruz. Güvenebileceğim tek sen varsın diyor ona.
All our people are businessmen. Their loyalty is based on that.
Now, on that basis, anything's possible. That's why at this moment, you're the only one I can completely trust.
Bu suikast girişimi sonrasında Michael'ın Hyman'ı ziyaret etmesi inanılmaz bir hamleydi. Michael Hyman'a Frank'ten şüphelendiğini söyledi.
Frank Pentangeli came to my home, and he asked my permission to get rid of the Rosato brothers. When I refused, he tried to have me killed. He was stupid, I was lucky. I'll visit him soon.
Tabii bunu söylerken emir veren kişinin şu an karşısında oturan Hyman olduğunu biliyor. Ama Michael burada kelimenin tam anlamıyla salağa yatıyor. Mike'ın böyle davranmasının nedeni ailenin içerisindeki haini henüz ortaya çıkaramamış olması. Michael daha sonra Frank'le konuşurken Hyman'ın dostluğumuzdan emin olmasını ve rahat olmasını istiyorum diyor ve ekliyor.
Then I'll be able to find out who the traitor in my family was.
Peki Hyman'ın rahat olması ve hainin ortaya çıkması arasındaki ilişki nedir? Ne ilgisi var? İlgisi şu. Hyman bu durumda Michael'ın Frank'ten şüphelendiğini görünce ailesinin içerisinde kendisine çalışan birisinin olduğunu göremeyecek kadar kör olduğunu düşünecek. Aile içerisindeki kişinin yakalanmaması için onunla bir süre irtibat kurmayalım gibi önlemler almayacaklar bu durumda. İçerideki adamı yine kullanmak isteyecekler. Çünkü Michael'ın onun varlığından haberinin olmadığını sanacaklar. Gerçekten de her şey aynen Michael'ın düşündüğü gibi gelişiyor. Ve Johnny Ola gecenin bir yarısında Fredo'yu tekrar arıyor. Daha fazla yardımın gerek diyor ona. Buradan Fredo'nun onlara daha önce de bilgi aktardığını anlıyoruz. İşte Johnny Ola'nın çekinmeden Fredo'yu tekrar arayabilmesinin nedeni Michael'ın Hyman'ı rahatlatmasıydı. Michael salağa yatıyor ve bunu Hyman'a yediriyor. Hyman da Fredo konusunda kırmızı alarma geçmiyor. Küba'da yaşananlar öncesinde Michael'ın elinin Hyman'dan bir tık daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Hyman Michael'a suikast düzenleyebilecek ve ailesinden birisini satın alabilecek kadar el yükseltiyor. Michael ise daha derin, daha stratejik ve daha zor hamleler yaparak hem ailenin içindeki haini bulmaya, hem hayatta kalmaya hem de Hyman'ı kendisine yakın tutmaya çalışıyor ve tüm bunları başarıyor. Şimdi geliyoruz Küba'da yaşananlara. Öncelikle uzun zamandır burada iş yapan Hyman'ın ülkede yaşanan bu isyanı Michael kadar iyi okuyamadığını görüyoruz. Michael tesadüfen bir isyancının teslim olmak yerine kendisini öldürmek pahasına el bombasını patlattığına şahit oluyor. İşte Michael bunu doğru okuyor ve toplantıda bundan bahsediyor. İsyancıların kazanabileceğini söylüyor.
What does that tell you?
They can win.
Michael'ın bu tespitinden Hyman'ın ne kadar rahatsız olduğunu görebiliyoruz. Michael'ın tezine karşı hemen bir antitez öne sürüyor.
This country has had rebels for the last fifty years. It's in their blood, believe me, I know. I've been coming here since the twenties.
Ama sonuç olarak Michael haklı çıkıyor ve yaşananları hızlı ve doğru okuyabilen bir lider olduğunu bir kez daha ispatlıyor. Tabii Mike'ın burada başkana rüşvet olarak teslim edilecek parayı Hyman'a vermemesini de bu bağlamda düşünmek gerekiyor. Mike isyancıların başarılı olabileceğini öngördüğü için parayı Hyman'a vermedi. Aksi durumda parayı hiç vermemek gibi bir amacı olsaydı zaten iki milyon doları oraya getirtmezdi. Bir diğer önemli nokta Michael'ın Hyman'ın atacağı adımların istihbaratını aldığını ilk kez görmemiz. Bir savaşta karşı taraftan istihbarat alabilmek çok önemlidir. Fredo ile yaptığı konuşmada Hyman'ın kendisi için ne planladığını aktarıyor. Mike bu hamleye karşı hamlesini de hazırlamış. Görüldüğü üzere Mike artık Hyman'a karşı hem psikolojik hem de istihbarat üstünlüğünü ele geçirmiş. Daha önce Mike'ın önünde olan Hyman artık onun gerisinden geliyor. Hyman farkında olmasa da gerçek oyun kurucu artık Michael. Hyman sonuç olarak bu savaşı çoktan kaybetmişti diyebiliriz. Eğer isyan başarılı olmasaydı o gece Hyman oradan sağ çıkamayacaktı. Küba'daki hükümetin devrilmesi sonucu işleri tamamen mahvolan Hyman için artık gidecek ve saklanacak bir yer kalmamıştı. En sonunda kendi ülkesi bile onu kabul etmeyince Hyman kaçınılmaz sonla yüzleşti. Bir kere Mike'ın aile içerisindeki en zayıf halka olarak Fredo'dan şüphelenmediğini düşünmek saflık olur. Michael suikast girişimi sonrasında Tom'a sadece sana güveniyorum demişti. Güvenmediği kişiler arasında Fredo da vardı. Fredo'nun her zaman listenin en başında olduğunu söyleyebiliriz. Fredo kolayca manipüle edilebilen, kendi karısına dahi söz geçiremeyecek kadar zayıf ve duygusal birisi.
What's the matter? I just, I just want to dance. You couldn't bet your mama.
Dikkat ederseniz Michael kardeşinin
Havana's great. It's my kind of town. Anybody I know in Havana?
sorusuna şöyle cevap vermişti.
I don't know. Hyman Roth? Johnny Ola?
Michael'ın bu sorusu ya da yanıtı bize şunu gösteriyor. Mike hainin Fredo olduğunu biliyor ama elinde somut bir veri olmadığı için ondan bir itiraf bekliyor. Onunla bir şeyler içmeye çıkmak istemesinin nedenlerinden bir tanesi bu. Bir itiraf almak.
I thought maybe we'd, we'd go out together. I know a place we can spend some time together, okay?
Bu neredeyse işe yarıyordu. Fredo, Mike bir abi şefkatiyle onun elini tuttuğu zaman
Mikey, I, I was mad at you.
Diyor. Yani neredeyse kızgın olduğum için bunu yaptım diyecek ama vazgeçiyor ve devam edemiyor. Mike istediği ya da umduğu bu itirafı ya da kanıtı ancak yılbaşı gecesi balosunda alacak. Senatör Fredo'ya
Hey, Freddie, Freddie, where did you find this place?
diye sorunca zaten alkollü olan Fredo'nun dili çözülüyor.
Johnny Ola told me about this place. He brought me here. I didn't believe it, but seeing is believing, huh?
Daha az önce Johnny Ola ile tanışmamış gibi davranmıştı. Tabii Mike'ın bunları kaçırması söz konusu bile olamaz. Zaten bakışları her şeyi anlatıyor. Mike'ın kendi kafasında zaten çözdüğü bu düğüm şimdi de gözlerinin hemen önünde bir bir çözülmeye başlıyor. Tabii Fredo sadece buraya daha önce Johnny Ola ile geldiğini ağzından kaçırmıyor. Aynı zamanda Hyman'la da gayet yakın olduğunu söyleyiveriyor.
Old man Roth had never come here, but old Johnny knows these places like the back of his hand.
Bu Mike için iplerin tamamen koptuğu andı. Elbette şüpheleniyordu kardeşinden, hatta neredeyse emindi ama bu ihaneti kulaklarıyla duyması, kardeşinin kendisini aptal yerine koyduğunu şüpheye yer bırakmayacak şekilde anlaması onu gerçekten sarsıyor. Michael'ın Fredo'ya İtalyanca'da Il bacio della morte denilen ölüm öpücüğünü kondurması artık son nokta oluyor. Michael kardeşinin başını sımsıkı tutarak tam iki kez kalbimi kırdın der ona, sen olduğunu biliyorum.
You broke my heart. You broke my heart.
Bu öpücük onun bir ihanet sonucunda ölüm cezasına çarptırıldığını gösteren bir işaretti. Tabii bu öpücüğü Hazreti İsa'ya ihanet eden Havari Yuhada'nın öpücüğüne benzetenler de var. Yuhada Hazreti İsa'yı ona doğru gelen sinirli kalabalığa ifşa etmek için bunu yapmıştı. Orada öpücük kondurulan kişi masumdu, buradaysa tam tersi. Fredo ifşa edilen kişi, Yuhada ise ifşa edendi. Yani bu iki olayın tam olarak örtüştüğünü söyleyemeyiz. Tabii Fredo o kadar saf ki Michael'ın bunu asla anlayamayacağını düşünüyordu. Yaşadığı şok gerçekten çok büyük. Zaten dehşet içerisinde kalarak kalabalığa doğru karışıp gidiyor. Evet, sanırım bu video için bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.